İyi akşamlar. Herkese selam arkadaşlar. Barış Kılıç'tan az önce e, bir paylaşım geldi. E, yakışıklı oyuncumuz e, kendi hesabında e, bugün benim doğum günümü kutlayan herkese teşekkür ederim. Ama bugün benim doğum günüm değil e, diye seslendi sevenleri ve hayranlarına. E, yine de hepinize teşekkür ederim. E, beni e, özendiğiniz için. Evet, benim doğum günüm bugün değil. Barış Kılıç kendi hesabında paylaşmış oldu. Şubat'ta benim doğum günüm diye e, seslendi. Evet arkadaşlar, şu görüntüleri de geldi Barış Kılıç'tan. E, yakışıklı oyuncumuzun e, gelen bu paylaşımını ve e, söylediği bugün doğum günüm haberini sizlerle paylaşmak istedim ve hayranları, sevenleri için.